Efendim atışmak gibi olmasın ama Türkan Hanım geliyor, büyük hanıma bakacak. Duyuyor musunuz efendim, atışmak gibi olmasın.
Ne diyor kocan?
Anlamadım ki anneciğim.
Türkan Hanım geliyor efendim, atışmak gibi olmasın Türkan Hanım.
Kızıl geliyormuş anneciğim, kızıl. Size bakmaya herhalde.
Bugün de gelen giden kıyamet maşallah.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasıl oldun teyzeciğim?
İyi efendim maşallah.
Oo, daha da iyi olacağız.
Ağzımın tadı yok kızım.
Ağzının mı? Midenden olabilir. Hazımsızlık mı var?
Ne zaman sorsanız hastayım der efendim, atışmak gibi olmasın. Hiç iyiyim dediğini duymadım ki.
Nedenmiş efendim atışmak gibi olmasın? Hastaysa kadıncağız hastayım diyecek tabii.
Bana bir şey söylüyor o yine kaşlarını kaldıra kaldıra.
Bana anneciğim, bana.
Konuşmasın öyle arkamdan. Hakkımı helal etmem.
Üzmeyin teyzeyi Sabri Bey.
Vallahi benim bir şey yaptığım yok efendim. Bana cephe alan onlara atışmak gibi olmasın.
Biz ne yapıyormuşuz? Lütfen sorar mısınız Türkan Hanım, atışmak gibi olmasın?
Daha ne yapacaklar efendim? Ne çapkınlığım kaldı ne serkeşliğim. Atışmak gibi olmasın.
Hadi canım, evin içinde küslük olmaz. Öpün elini bitsin.
Öpeyim de efendim, atışmak gibi olmasın. Onlar da bıraksınlar bu husumeti.
Teyzeciğim, ver elini, damadın öpecek.
Hadi öpsün.
Aşk olsun anne. Hemen unuttunuz her şeyi.
Unutalım efendim. Sizi de öpeyim.
O kadar.
O kadar efendim. Can düşmanı mıyız?
Ben iyi gördüm teyzeyi. Bir iki ilaç yazacağım şimdi, gülle yollarım. Vücuda biraz takviye.
Çok teşekkür ederiz efendim. Pahalı bir şeyler mi?
Yok canım, emekli sandığı da verir.
Ha, mesele yok o zaman.
Teyzeciğim hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Güle güle sağ ol evladım.
Güle güle efendim.
Efendim Sefa ile efendim şey, kaç lira tutar acaba ilaçlar?
Bir şey tutmaz. Bakayım bende varsa.
Ha, varsa çok makbule geçer efendim.
Anneciğim yemek hazır.
Pembe şarabımız da hazır efendim.
Aferin çocuklar.
Buyurun.
Her gecemiz böyle olsun inşallah.
Böyle olacak tabii efendim. Buyurun.
Anneciğim gir damadının koluna.
Efendim, verin umumi vekaletnamenizi, damadınız omuzunda taşısın sizi ömür boyu.
Neler söylüyor size, duyuyor musunuz anneciğim?
Berhudar ol evladım.
Pembe şarap mı aldın?
Aldık efendim, almaz mıyız? Bu dünyanın en temiz, en iyi kalpli annesine, hem de en pahalısından.
Sağ ol. Rahmetli de pek severdi şarabı. Ne zaman degustasyona gitsek?
Hovarda adammış canım, belli bakışlarından.
Canım babam.
Ne pişirdin Ayla?
Tavuk anneciğim, kızartma.
Mis gibi de koktu mübarek. Tam ağzınıza layık. Buyurun şarabınızı da.
Sağ ol evladım.
Afiyet şeker olsun efendim.
Bu ne kızım? Tavuk tavuk bıktırdı. Et yok mu?
Et yasak anneciğim. Kimse yemiyor. Baksanıza deli dana var. Vereyim mi biraz?
Yemem Ayla.
Eyvah eyvah. Keşke kuzu kızartma yapsaydık efendim. Küstürmeyelim şimdi büyük hanımı.
Söyleseydiniz yapardık efendim, ne bilelim. Tavuk dediniz tavuk.
Olur mu efendim? Biz kadıncağızı notere götürmeye bakıyoruz bir an önce. Efendim sağlığınıza.
Sağlığına evladım. İçim bayıldı şu tavuktan. Görmek bile istemiyorum Ayla.
Eyvah eyvah. Kaldırın gözüm görmesin demez inşallah.
Daha neler artık, kaldırmam vallahi. Mis gibi pişirdim.
Aman efendim suyuna gidelim. Umumi vekaletname işi çözülmek üzere. Büyük hanım duyuyor musunuz? Münir Nurettin dinletiyorum size.
Duyuyorum evladım, çok yaşa.
Bir tatlı huzur. Siz de çok yaşayın efendim. Afiyet şeker olsun. Ah, noteri şuraya getirecektik efendim. İki kadeh daha yuvarlayınca bastıracaktık imzayı.
Ay, aman efendim, sizin de aklınız vekaletnamede.
Çok şey değişecek ama hayatımızda efendim. Ne diyorsunuz siz? Öyle basit bir imza değil o. Aa, dağıldı. Nereye bakıyor o öyle?
Anneciğim, neden daldınız?
Ha, kocası aklına geldi yine herhalde. Efendim sağlığınıza.
Hadi anneciğim.
Hadi evladım. Münri de çok severdi rahmetli.
Aa,
Ha orada, neyse aman tavuğu unuttu.
Ayla balık niye yapmadın kızım?
Balık mı dedi?
duymadınız mı efendim? Ne balığı anneciğim?
Kalkan bey kızım. Geçtim mi yoksa mevsimi?
Eyvah eyvah. Mevsimi geçmedi de.
Tavuk tavuk bıktım. Rahmetli alırdı lenger gibi bir erkek kalkan, oynar oynar. Canım öyle bir çekti ki.
Duyuyor musunuz efendim?
Duyuyorum da efendim. Kaç milyon biliyor musunuz şimdi onun tarif ettiği kalkan? Ne umumi vekaletnamesini isterim ne o kalkanı alırım. Maşallah sizde de sarı liralar akıyormuş o zamanlar muhterem.
Oh maşallah. Yayıldınız yine bakıyorum baş köşeye Tontoş Hanım. Kalk.
Aa, dokunmayın yavrucağa Sabri Bey. Ne güzel yatıyor.
Olmaz ama efendim. Tüyleri dökülüyor. Uyandınız mı efendim? Günaydın.
Kediye mi bir şey söylüyor o gene?
Hayır anneciğim, size günaydın diyor.
Ha, dokunmasın hayvana, hakkımı helal etmem. Günaydın.
Ters tarafından kalkmışa benziyor yine hanımefendi.
Hiç de değil, pamuk gibi kadın. Şimdi kahvaltımızı da yapacağız anneciğim. Şu ilaçlarını da iç.
İlaç içmem, boşuna ısrar etme. Sıkıldım zaten, evde otur otur.
Eyvah eyvah. Bu kötü rüyalar görmüş yine.
Gezeceğiz anneciğim, şu ilacını da iç.
Ne oluyor efendim? Her gün sokak mı gezilir? Daha dün çıkardık.
Ne yapsın efendim, sıkılıyor kadın evde. Kimsesi de yok arkadaşlık edecek. İç anneciğim.
Acı bu acı. İç ilacı otur, sıkıldım artık.
İyi geliyor ama anneciğim.
Şimdi de bu çıktı. Giysin üstüne kalın bir şey, otursun balkonda.
Ya bir de üşütsün.
Üşütecek hava yok maşallah efendim. Sıkıldım sıkıldım.
Evet efendim, sıkılıyor kadıncağız. Ne yapsın, arkadaş istiyor.
O evlenmek istiyor aslında. Bize söyleyemiyor efendim, bize.
Daha neler.
E bir sorun isterseniz.
Al anneciğim. Afiyet olsun. Şimdi çayı da getiriyorum.
Sağ ol kızım. Ben bir şey istemiyorum, sıkıldım Ayla.
Sıkılıyorsunuz da efendim. Kaça mal oluyor bir sokağa çıkmak biliyor musunuz aile bütçemize? Adım atmak para bu memlekette.
Aman efendim, onun da çok derdiydi.
Ayla,
Efendim anneciğim.
şu karşıdaki karaltı ne öyle?
Babamın resmi anneciğim.
Baban mı? Gözüm de görmüyor. Sakallarım uzamış ne onun Ayla?
Tövbeler olsun ya Rabbi. Eyvah eyvah. Şu genel vekaletnameyi veremeden kaykıldı gitti kadın.
Nereye gitti Sabri Bey Ayla?
Doktor hanıma gitti anneciğim size ilaç sormaya.
Sağ olsun. Ne severim şu mantıyı, iyi düşündün Ayla.
Afiyet olsun anneciğim. Ben de severim. Ne güzel vakit geçiriyoruz.
Biri mi geldi kızım?
Sabri Bey'dir anneciğim.
Hanımefendi hastayı görmeden ilaç veremezmiş. Bu ne böyle efendim?
Mantı efendim.
Şaşırdınız mı efendim? Kim yiyecek bu kadar mantıyı?
Yemek için değil efendim, vakit geçsin diye. Annem de oyalanıyor işte, ne güzel, fena mı?
Çıldırdınız mı efendim? Anneniz oyalanacak diye mantı mı yapılır Allah'ın günü? Bunun kıyması var, yoğurdu var. Allah Allah, bırakın şu işi lütfen.
Aa, bırakamayız efendim, başladık bir kere. Siz de vakit geçirsin, oyalansın bir şeylerle demiyor muydunuz?
Ben böyle dağ gibi mantı mı yapın dedim efendim. İyi bari mantıcı dükkanı açalım. Verelim eline bir torba boncuk ipe dizsin oyalansın.
Hayır efendim, karışmayın işimize. Çekilir misiniz başımızdan lütfen?
Olmaz efendim. Bitirin şu işi, kalkın, para basmıyoruz burada.
Bize bir şey söylüyor öyle kızım kaşlarını kaldıra kaldıra.
Bize anneciğim, mantımıza karışıyor, yapmayacakmışız.
Söyle ona hakkımı helal etmem. Karışmasın işimize.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Vallahi şimdi deviririm o masayı, görürsünüz. Batıracak mısınız beni? Deli etmeyin insanı.
Hadi devirin bakalım.
Ay ne diyor evladım?
Masayı devirecekmiş.
Masadan ne istiyorsun?
Pıst! Defol ayak altında musibet, bir sen eksiktin.
Şöyle kısacık mı kestirsem acaba Ayla?
Yakışır anneciğim.
Bak nasıl kırışmış gözlerimin altı.
Kırışır anneciğim, benimkiler de kırıştı bak.
Hay Allah'ın cezası.
Ne oldu yine efendim?
Ne olacak efendim? Sevim Hanım sağda solda dolaşıp içki içmesin diye baykuşu eve kapatmış, feryat ediyor.
Oh, iyi etmiş. Benim de öyle kocam olsa kapatırım vallahi.
Ne var evladım hayrola?
Yukarıdaki sarhoş anneciğim, Sevim Hanım'ın kocası yine tozutmuş.
Düşecek bir gün oradan baykuş, bulacak belasını.
Ne zaman gideceğiz Ayla berbere?
Berber mi dedi? Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Saçlarını kestirmek istiyor anneciğim.
Allah Allah! Bu yaştan sonra berbere mi gidilir efendim? Alın elinize bir makas, kesiverin şöyle.
Karışmayın siz lütfen, olur mu öyle şey, cırt cırt.
Pekala olur efendim, ne var onda? Siz kesemiyorsanız ben keseyim.
Aa, ne yapıyorsunuz efendim, çıldırdınız mı? Zaten saçları dökülüyor kadıncağızın, büsbütün kel olacak.
Ne diyor kızım öyle kocan kaşlarını kaldıra kaldıra?
Berbere ne lüzum var diyor anneciğim, o kesecekmiş.
Elleri kırılsın. Söyle ona karışmasın bizim işimize.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Güzelliğine pek düştü büyük hanım son günlerde nedense. Kocamı bekliyor nedir?
Daha neler artık.
Vallahi bana inanmazsanız sorun kendisine bir bakalım.
Ne diyor yine kızım?
Hiç anneciğim, saçma saçma konuşuyor işte.
İstersen şöyle kestirelim modeldeki gibi anneciğim.
Neyse efendim. Şimdi bırakın da bu güzelleşme işini. Saat 9.30. Yavuz Bey'le Eser 11'de derse gelecekler. Ortalığı toplayalım, ayıp. Pst, musibet! Sen de ne geçtin oturdun baş köşeye?
Elleri kırılasıca.
Gelmesinler efendim, istemiyorum o müptezel kadını evimde. Vallahi çıngar çıkar.
Nerede kaldı bu haydut, bekliyoruz.
Bilmem, gelmediler mi hala?
Olmaz ki canım. Saat 1. Saygısızlık. Kayınvalidem berbere gidecekti, onlar gelecek diye oturuyor.
Vallahi saygısızlık.
Git çal şunların kapısına bakayım, gelmeyeceklerse bilelim.
Ben nasıl çalarım Sabri Bey? Eser Hanım uyuyorsa ne yapar beni o katil? Doğrar vallahi.
Allah kahretsin. Böyle elimiz kolumuz bağlı hanımefendinin keyfini bekliyoruz.
Şöyle de kestirebilirsiniz anneciğim.
Yok kızım yok, uğraşamam, kısaltacağım.
Ne olmuş efendim, gelmiyorlar mı?
Bilmiyoruz efendim. Uyuyormuş herhalde kadın. Pst! Dolaşma ayak altında, hırsımı senden almayayım.
Aa, ne istiyorsunuz efendim çocuktan? Pis kadın uyanamamış, adam bize tepiniyor.
Ağzınızı toplayın Ayla Hanım. Beygir yok karşınızda.
Tepiniyorsunuz işte, yalan mı? Kalk anneciğim. Biz bekleyemeyiz daha fazla efendim. Gidiyoruz. Gelselerdi.
Ayla Hanım, oturur musunuz lütfen yerinize? Beni müşkül mevkide bırakmayın. Bu kadar bekledik.
Hayır efendim, bekleyemeyiz. Gidiyoruz.
Ayla.
Efendim anneciğim?
Babanın sakalları mı uzamış nedir?
Allah Allah. Ne görüyor acaba?
Ayla.
Efendim anneciğim.
Anıtkabir'e mi gitti Sabri Bey?
Nasıl gitsin anneciğim? Anıtkabir ta Ankara'da. Sedat Bey var ya, Sedat Bey yukarıda. Saklanmış, onu arıyorlar.
Rahmetli Anıtkabir'e gömdüklerinde ne kadar ağlamıştık Ayla.
Bugün de bununla bozdu.
Hey gidi hey, hatırladın mı Rüknettin? Her 10 Kasım'da mendilleri yırtardık. Ayla.
Efendim anneciğim.
Saat kaç kızım? Başladı mı tören?
Çoktan anneciğim.
Niye beni kaldırmadın kızım? Kim geldi?
Sabri Bey. Buldunuz mu efendim?
Yok efendim. Çıkar mı o ahlaksız deliğinden? Şükrü Bey de peşinde. Kapanmışlar eve. Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin.
Ayla, ne anlatıyor öyle Sabri Bey? Atatürk'e bir şey mi söylemiş yoksa?
Allah Allah. Neler uyduruyor oturduğu yerde.
Bugün de bu efendim. Yok kimsenin bir şey falan söylediği anneciğim. Yukarıdaki Sedat Bey, Sedat saklanıyormuş da alacaklılardan.
Pis dolandırıcı. Uçan kuşa borcu var adamın.
Ah, Aydın Bey geldi.
Gelsin efendim. Ne olmuş geldiyse? Bu ne heyecan?